Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri hastanede devam ediyor. Kazım Ağa hastanede arkadaşlar. Kazım Ağa ölmüyor. Fakat kamera arkasından da görüldüğü üzere bu olay Seyran ve Ferit'in arasını daha da bozuyor. Yalı Çapkını'nın gelecek bölümleriyle ilgili kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.